Merhaba. Gelirci'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz borç bataklığı. Peki, bu bataktan nasıl kurtulabiliriz? Bu konuda internette birçok video var. Ama ne yazık ki çoğu gerçek hayatta işe yaramıyor. Benim de zamanında büyük borçlarım vardı ve baş edemiyordum. Ama sonunda kurtuldum. Bugün size kendi denediğim ve gerçekten işe yarayan yöntemleri anlatacağım. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamlı gelmesi için kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Borçlardan kurtulmanın ilk adımı tüm borçları listelemek. Faiz oranlarını, aylık ödemeleri tek tek yazmalıyız. Çünkü bilmediğimiz bir şeyle baş edemeyiz. Benim ilk yaptığım şey erteleyebildiğim borçları bir süreliğine ertelemek oldu. Neden mi? Çünkü önceliğim yüksek faizli borçlardı. Yani banka kredileri, kredi kartı borçları. Bunları bitirmeye odaklandım. Bu yöntem bana toplamda yaklaşık %10 avantaj sağladı. Bu borçları bitirdikten sonra sıra geldi düşük faizli borçlara. Onları da adım adım kapattım. Basit görünüyor, biliyorum. Ama gerçek hayatta en çok işe yarayan yöntem bu. Peki borçları tek bir bankada toplamak mantıklı mı? Evet, bazen olabilir. Ama çoğu zaman bu da çıkış yolu değil. Unutmayın, borç insanı kötü hissettirebilir. Ama onlarca yıl taşımak yerine birkaç yıl dişimizi sıkarsak özgür bir hayata kavuşabiliriz. Bir diğer kritik nokta, maaşımızı doğru yönetmek. Gereksiz harcamalardan uzak kalmak, tasarruf yapmak başlarda zor olabilir. Ama geleceğimiz için çok önemli. Şunu unutmayın. Bugünkü borçlar, geçmişte yaptığınız harcamalar yüzünden oluştu. Artık geçmişi unutup borçsuz bir geleceğe odaklanmalıyız. Küçük görünen alışkanlıklar büyük paralar harcatıyor. Mesela sigara, kahve, arkadaşlarla gereksiz ortamlar. Bunlar borç içindeyken yapılmamalı. Bunlardan vazgeçtiğinizde farkı net şekilde göreceksiniz. Harcamalarınızı mutlaka kontrol edin. Not alın. İsterseniz aylık gider uygulamaları kullanın. Başlarda zor gelse de kısa süre sonra alışacaksınız ve paranızı yönetmeyi öğreneceksiniz. Emin olun, bu dediklerimi birkaç ay uyguladığınızda değişimi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ben gördüm. Size de tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelirci ailesine katılmak için abone olun. Bu kanalda borç, finans ve para yönetimi hakkında Faydalı videolar paylaşıyorum. Ben sadece bir kanal açmak için değil, bir topluluk oluşturmak için buradayım. Hadi gelin. Borçsuz bir hayat için bugün başlayalım.